Arkadaşlar ikinci balığımız hayırlı olsun. Bu sefer Cemil kardeşim taktırdı. Evet. Yine aynı seviyede bir balığa benziyor. Evet. Biz evet bu 1 kilo 800 gram 1 kilo değil.
Annesine geliyor.
Evet. Ya da bu. Bu balığı salacağız abi. Bu balık salınacak. Salınacak, seneye yine bize gelecek o. Bize gelmezse başkasına gelecek. Büyük balık olana kadar salınacak.
Tabii tabii.
Evet. Cemil kardeşim yakaladı ve onu şimdi azat edecek. Onu tekrar sulara gönderecek. Böyle kardeşler. Küçüğü salacaksın, büyüğü yakalayacaksın. Bu böyledir yani. Tam karanlık toplanalım derken Cemil kardeşimin oltaya vurdu. Ama evet, büyük değil. Bazen böyle küçük de geliyor. Temennimiz, birinci önceliğimiz balığı yaşatmak yani. Ve bazen de çok sert, çok fazla yutunca çıkarmak kancayı zor oluyor.
Evet, çıkardım.
Çıkardı. Evet. İnşallah yaşar. Bir şey olmaz o. Suda mutlaka kendini tedavi eden bir kamamızdı bu. Bu evet, 1,5-2 kilo olmadan almıyoruz kardeşler. Kimse de almasın. Evet, balığımızı saldık, gidiyor. Evet.